Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir multidisipliner yaklaşım. Bu sefer konuğum Sayın Hocam Profesör Doktor Faysal Dane. Marmara Üniversitesi'nde zamanında öğrencisiydim. Özellikle bu onkolojinin derinliklerini, inceliklerini bana öğreten hocam, değerli hocam. Bu vesileyle de şu anda size tekrar bir teşekkür etmek istiyorum. Konumuz bu sefer pankreas kanseri. Erken hangi semptomlarla, hangi şikayetlerle kendini gösteriyor? Böyle bir şikayetlerde ne yapmak lazım? Onunla ilgili hocam sizin değerli fikirlerinizi alalım.
Pankreas kanseri maalesef çok erken dönemde tespit edilmesi zor olan bir kanser. O açıdan başvurduğu dönemde genel olarak eğer şikayete bağlı başvurursa ileri dönemde teşhis konmuş oluyor. Nasıl şikayetlerle geliyor bu hastalar? Pankreas kanserinin bulunduğu yer itibariyle sarılığa neden olabiliyor. Yine bulunduğu yerde geçen sinirlere baskı olması nedeniyle karın ağrısı ya da sırt ağrısıyla başvurabiliyor. Bazen karnında sıvının birikmesine bağlı olarak karın şişkinliğiyle, hazımsızlık veya ishal gibi şikayetlerle başvurabiliyor. Ama pankreas kanserine bu erken teşhis konulmaz manasına da gelmez. Bu hastalarda bazen küçük bir ağrıyla çekilmiş olan bir tomografide ya da ultrasonda, MR'da çok erken dönemde de pankreas kanseri teşhis edilebilir.
Evet.
Bu olduğu dönemlerde tabii ki bu hastalarımız çok daha şanslı oluyorlar.
Burada özellikle şunu da belirtmek isterim. Hocanın bahsettiği gibi sırta vuran ağrı, işte gözde dediğimiz vücutta sarılık, rengin değişmesi, karın şişkinliği, hazımsızlık. Bunlar genelde böyle hani ağrıdır, hazımsızlıktır. Genelde sık sık karşılaştığımız ve hastalık dışı nedenler olabilecek şeyler. Ama bu tür şikayetlerin devamlı olması, sıklığının artması mutlaka ama mutlaka bu hastalığın üzerine düşün demek, mutlaka en kısa zamanda doktorunuza başvurun demek anlamına gelir. Hocanın bahsettiği gibi pankreas tanısı konulduğu zaman çoğu zaman başka yere yayılmış bir şekilde karşımıza çıkıyor. Peki hocam bu yayılmış hastalıkta son dönemde işte bahsediyoruz, akıllı ilaçlardan, immünoterapilerden bahsediyoruz. Bununla ilgili gelişmelerden bahsedebilir misiniz?
Pankreas kanseri çok erken dönemde başvurulduğu zaman, yani kısaca tedavisinden bahsedecek olursak, çok erken dönemde başvurulduğu zaman bunlara da yine diğer hastalıklarda olduğu gibi cerrahi yapılabiliyor.
Evet.
Biz bazen lokal ileri dediğimiz hastalıkta ameliyat öncesi kemoterapileri veriyoruz, tümörü küçültüyoruz, sonra cerrahın bunu daha rahat bir şekilde ameliyat etmesini sağlayabiliyoruz. Daha ileriki dönemdeki hastalıkta şimdilerde daha çok etkili olan tedavi daha yoğun kemoterapiler olabiliyor. Hakikaten düzgün, iyi cevap veren hastalarımız oluyor. Ama bu hastalıkta da diğer tümörlerde olduğu gibi immünoterapilerin etkin olduğu bir hasta grubu var.
Yine bizim PARP inhibitörü dediğimiz ilaçlar burada şu anda etkili olabiliyorlar. Özellikle kemoterapiye iyi cevap veren hastalarda bizim devam tedavisi dediğimiz ki bu hap şeklinde olabiliyor. Bunlara da hedefe yönelik ilaçlar tabii ki. Pankreas kanserinde de bu tarz tedaviler artık var. Yani hem immünoterapiler olabiliyor hem de hedefe yönelik ilaçlar bu hastalıkta da olabiliyor.
Evet. Çok çok güzel gelişmeler gerçekten. Klinik pratiğimizde de bunları artık kullanıyoruz ve çok ciddi anlamda, iyi anlamda geri dönüşler de alıyoruz hastalarda. Hocam çok çok teşekkür ederim değerli bilgileriniz için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere.